Bugün rüzgarın da etkisiyle çakılmakta olan, yani daha yeni başlayan bir kalıp çalışması. Herhangi bir bitmiş inşaat e, aşaması değil. Kalıp çakarken olay e, gerçek.
Olay geliyor. İskele mi çöküyor?
İskele, iskele tabii.
Şeyin, minarenin.
Kubbenin, kubbenin iskele çakımı esnasında daha başlangıç aşamasında olan kubbe iskelesi çökmüş durumda.
Kubbenin.
Herhangi bir demir donatı şu bu yok.
Ahşap.
Ahşap, tamamen ahşap aşaması.
Alacağız.
Dolayısıyla e, o anlamda hafif bir yük dönemindeyiz. Başlangıç aşaması olduğu için rüzgarın da etkisiyle e, çalışırken böyle bir şey e, yaşanmış durumda. İki tane yaralımız var. Bir tanesinde e, bir iki kırık olduğu tahmin ediliyor, doktorların ön te- e, tespitine göre. Bir tanesinde de şuuru açık, bilinci açık, sadece ve sadece bir kafa yarılması var. Onu da e, dikiş ameliyat şeyini almış durumdalar.
Hat bir.
Yayın odası mı soruyor?
Evet.
Ben anlatamıyorum.